Selam, selam, selam. Hoş geldiniz. Yine bir selfie selfie'ne sohbetindeyiz. Ben bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Umarım siz de benimle beraber takip edeceksiniz. Bugün çok da lafı uzatmayacağım. Belki çok meşhur olmayan, en azından buralarda çok meşhur olmayan bir hikayeyi anlatmaya çalışacağım kendimce. Ondan sonra tabii ki her zaman dediğimiz gibi hikayede asıl olan şey bizim için ne olayın gerçekliği, ne bir mevzuyu tarihen incelemek, soruşturmak, araştırmak. Biz bir söylentinin bize düşen payıyla ilgilenmeye çalışacağız. Niye? Çünkü pek çok şeyin hani kabuğunun peşine düşenlerin aksine en azından ben kendi dünyamda bana düşen pay nedir sorusunu sormaya çalışıyorum. Öyle de yapmaya çalışacağım. Efendim, bir varmış bir yokmuş. Gerçekten de bir zamanlar Babil diye isimlendirilen bir mekan, bir belde, bir diyar, bir krallık varmış. Krallık dediğime bakmayın. Burası çeşitli böyle beldelerin birleşiminden oluşan bir devlet yapılanması. Bugünkü işte efendim Fırat Dicle suyunun güney taraflarında yer alan, yani günümüz yaklaşık Irak'ında yer alan bir medeniyetten bahsediyoruz. Biliyorsunuz buralar Hilal-i Mümbit demiş olduğumuz toprağın doğu kıyıları, yani bereketli Hilal dediğimiz yerin doğusunda kalan mıntıkalar. Pek çok kişi ilk tarım topluluklarının da bu civarda ortaya çıkmış olduğunu düşünür. İnsanların yerleşik hayata tam da burada geçtiği düşünülür. İşte bir nevi gerçek anlamda medeniyetin beşiği sayılabilecek olan, en azından bildiğimiz tarih çerçevesinde bir coğrafyada vakti zamanında küçük küçük efendim yerleşim yerleri, kent devleti demiş olduğumuz şeyler oluşturmuşlar. Bu kent devleti demiş olduğumuz şeyler kendi aralarında ittifaklar yapıp bir şekilde bizim bugün anladığımız bağlamda bir tür federasyon devlet diyebilecek olduğumuz yapılanmalara bürünmüşler. İşte o civarlarda denir ki Babil denilen bir kent varmış. O Babil denilen kentte hikaye şöyle anlatır ki Babil kentinin kralları ve uluları ve büyükleri ve melikleri, yani ileri gelenleri çok şımarmışlar. Demişler ki bu tanrı da kimdir? Hele bu tanrıyı bir görelim. Bu tanrı da nedir? Madem böyle yüce bir tanrı vardır, hadi ulaşalım tanrıya kadar bir kule yapalım. Bakalım o tanrı dedikleri şey nedir?
İnşa etmeye başlamışlar bir kuleyi. Oradan yardım, buradan yardım. Tanrı ile yarışmaya başlamışlar. Ve Tanrı bu yarıştan hoşlanmamış ve bir gün bir akşam vakti yatmışlar, sabah olmuş bir kalkmışlar. Bakmışlar her biri başka bir dil konuşuyor. Bunlar 70 millet olmuşlar, 70 lisana bölünmüşler. Hiçbiri birbirini anlamaz olmuş. Birbiriyle anlaşamadıkları için de o kuleyi bir türlü bitirememişler. Hikaye bu kadar. Ne kadar da uzun bir hikayeymiş. Yıllarca insanlar dillerin birbirinden ayrı olmasını bu hikayeyle ilişkilendirmişler. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki gazabıyla ilişkilendirmişler. Demişler Tanrı işte bundan sonra aslında hep aynı dili konuşan insanları bambaşka dillere, dolayısıyla bambaşka milletlere bölmüş. Böyle bir hikaye, efsane oluşmuş. Yeni modern zamanlarda insanlar dil bilim diye bir şeyden bahsedip dillerin familyalarından, birbirinden doğduğundan, birbirinden akraba olduğundan falan bahsettiklerinde de o işte ortaçağ zihniyetli insanlar deniyor ya, o insanlar alay almışlar bu yeni insanlar. Yani diller birbirinden doğmuş falan değildir işte. Baksanıza bizim kutsal kitaplarımızda da yazıyor. Tanrı insanlara öfkelenmiş ve o yüzden buyurun apayrı diller konuşun demişler. Sabah olmuş okus pokus herkes başka dil konuşmuş. Gerçekten öyle midir? Hikaye böyledir de. Hikayenin aslı bu mudur bilmiyoruz. Kastı bu mudur? Hiç sanmıyoruz. Bu hikaye arkadaşlar benim anlatmaktan çok da hoşlanmış olduğum basit bir hikaye. Biz bunu biraz şöyle değerlendirelim. İnsanların kule yapmasını gerçek fiziksel bir kule olarak değerlendirmeyelim. Ayrı ayrı güç sahibi küçük küçük kralların, prenslerin, prensliklerin her neyse yani kent devletlerin efendim kibirli büyüklerinin bir araya gelip yeryüzünün tanrısıymış gibi davranmaya başladıkları şeklinde yorumlayalım. Bunların her gün kibirlerini üst üste koya koya devasa bir kibir yumağı inşa ettiklerini, yeryüzünde işte efendim kimi isterlerse astıklarını, kim isterse kestiklerini, kimi isterlerse zengin yaptıklarını, kim isterse fakir yaptıklarını, ne zaman nerede yaşamak isterse oraya konduklarını, oranın ahalisinin malını çaldıklarını düşünelim. Yani bir nevi yaptıkları şeyler hesap vermez, kibirli, yeryüzü tanrılar olduklarını varsayalım. Yani yeryüzünde Allah'mış gibi davranmaya çalıştıklarını, sanki bir şeyin hesabını vermeyecekmiş gibi dolanmaya çalıştıklarını varsayalım. Bu tabi ne yapacak? Elbette ki adaletin, merhametin merkezini kızdıracak. Adaletin, merhametin merkezi bir kural koymuştur ki biz bu kurala bazen adetullah deriz.
Ne zaman ki çeşitli insanlar tanrı olmaya çalışırlarsa hepsi birden 10'u 15'i zaten insan menfaat için çok kolay birleşir ya. Aralarına ne başlar? Kibir, kibir yarışı. Kibir ne yapar? Kibir öyle bir şeydir ki arkadaşlar. Siz konuşursunuz, öteki de konuşur ama kimse birbirini duymaz. İnsanlar bir anda adeta konuşur ama sağır olurlar. Aslında insanlar konuşurlar ama sanki bambaşka bir dil konuşuyorlardır. Birbirlerini anlamaz olurlar. O yüzden dün aynı menfaat çıkar etrafında toplanmış olan bu insanlar bir gün bir sabah olur. Menfaatleri ters olmuş olduğu için, efendim kibirleri ayyuka çıkmış olduğu için, herkes kendi derdine düşmüş olduğu ve ötekini hiç dinlemediği için birbirlerini anlamaz olmuş olurlar. Öyle 70 millete, 72 millete, 73 millete bölünürler. Yani gerçek anlamda aslında dilleri bir yabancı dil, efendim ne bileyim bir Fransızca, bir Arapça, bir atıyorum Mozambikçe falan olmuş değildir. Bunlar birbirlerine farklı düşmüşlerdir. Çünkü kibirleri yüzünden birbirlerine karşı kör ve sağır olmuşlardır. Kısa ve ise bu kadar. Bu ara meraklısı için 2006 yapımındaki Babil filmi meşhur. Tam da buna benzeyen bir konuyu işlemeye çalışır. Birbirlerine hiç konuşmayan, birbirlerini hiç anlamayan insanların yanlış anlamalarla birbirlerine yaptıkları yanlışlardan dem vurmaya çalışır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu akşam bu kadar. Mamger kaçar.